Misvak getirdim. Çünkü onun yaptığı şey yani televizyon kanalında çıkmış. Soru şuydu. Acaba bir eş kocasının yani bir bayan kocasının, eşi olan kocasının sözünde durmuyorsa ne yapar? İşte diyor ilk önce güzellikle konuşur, akıl fikirle şey eder. Ondan sonra ondan yatağını ayırır. Ondan sonra diyor ki bak bir de ısrarla diyor. Yani bu hani bizim dine inanmayanlar bir şey dedi mi herkes çıkıyor reddiye yapar, yok bilmem ne yapar. Siz ilk önce bir Kur'an-ı Kerim'i anlayın, insanlara doğru dürüst anlatın ve kitaplarda doğru dürüst yapın ki onlar çıkıp öyle bir şeyler demesinler. Bakın yemin billah nasıl diyorsam öyle. Dedi bir misvak, ben de bir misvak getirdim. Bir değerli arkadaşımın hediyesi. Bu tabii ki bu uzun. Yani bunu ortadan kesilmesi gerekiyor. Şimdi neyse uzun lafın kısası. O diyor Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki fadribuhunne diyor. Darp edin onları diyor. Ama diyor darp nasıl olur? Bakın bakın yani diyor darp edin diyor. Üstüne üstüne ne diyor? Ama darp nasıl olur? Kaba kasını diyor vücuduna yapıştırırsın. Bir misvak alırsın. Tabii ki bunun şu kadar şey edin. Onlar kız niçin bunu yapmıyor? Kız bilmem saçmalık ya. Vallahi yani Kur'an'da nerede yazıyor bunu böyle burana sık. Sonra bunu tut böyle vur. Kız bunu niçin yapmadın? Kız yani inanılmaz. Yani bırak şeyi Kur'an-ı Kerim'i. Ulan Allah'a bile buhtan atıyorlar. Yani buhtanı bile Allah'a bile atıyorlar ya. Yani zaten daha başka yerlerde de şey de var ama lan nerede çıktı bu misvak? Ay senin bu misvaklar hepsi senin. Tövbe ilahi tövbe. Yok. Kadın dövmek yok. Cahil Müslümanlar der var. Kur'an-ı Kerim'de, bunun hakkında video da yapmayacağım. Kur'an-ı Kerim'de kadını dövmek diye bir şey yok. Ayrıl ondan diyor. Oradaki zarp kelimesi nasıl böyle hemen düşünün ki şey var. Burada diyelim ki bir yer var. O yere elinle mesela elinle vuruyorsun diyorsun. Vuruyorsun elinle böyle diyorsun buradan bu tarafı sana, buradan bu tarafı bana. Bu anlamda.
Dövme değil, ayırma anlamında. Ama oturup ne anlatıyor? Ve işte Allah Subhanahu Teala eğer emrettiyse biz de yapmaksa, Allah Subhanahu Teala sana çok şey emretti. Hiçbirisini yapmıyor. Buraya gelince insanlara yanlış anlatıyor. Ondan sonra işte çıkıyorlar, video yapıyorlar. İslam'da kadınları döverler, caizdir, Kur'an'da yazıyor. Ayeti de karşına koyuyor. Bir sürü insan da ona inanıyor. Eksik eksik. Çok eksik.